Yeni günün dersine hoş geldin. Hazırsan direkt dört ayağa doğru yerleş ve güçlü bir pratikle başlayalım. Gel yerleş dört ayağına. Dizlerin arasına kalça mesafesi arala. Ellerin yaklaşık omuzların altına doğru yerleştiğinde avuç içlerini kocaman arala. Parmak uçlarından zemine doğru hafif bir basınç uygula. Bunu yaparken dirseklerini biraz daha düzleştir. Omuzlarını aktifleştir. Ve yavaş yavaş el bileklerinin etrafında daireler çizmeye başla. Ve dikkati yavaş yavaş daha geniş aldığın nefeslere ve burundan daha uzun verdiğin nefes verişlere doğru getir. Terse doğru döndür. Ve yavaş yavaş kalçalarını topuklarına doğru ilerletirken bu defa ayak parmak uçların takılı kalsın. Ellerinle uzanabildiğin kadar ileriye doğru git. El parmak uçları yere doğru yeniden köklensin. Ve yavaş yavaş kalçanı topuklarına doğru gönderirken koltuk altlarını yere doğru ağırlaştır. En son alnın yere gelsin. Kalçaların topuklarına doğru gitmeye devam ederken el parmak uçların yere doğru kökleniyor. Ve dolan nefese yeniden doğrul, dört ayağa gelir gibi. Burada ellerinin yerini değiştirme. Ve yavaş yavaş kalçaları yukarı ve geriye doğru böyle geniş bir aşağı bakan yapar gibi kaldır. Ellerini iyice it matını ve göğüs kafesine olabildiğince üst bacaklarına doğru göndermeyi dene. Geniş nefes al, uzun boşalt. Bir sonraki nefes verişinde iki dizini aynı anda yavaş yavaş yere doğru indir. Kalçayı yeniden aynı şekilde gönder topuklarına. Koltuk altları yere doğru ağırlaşsın. Şimdi bir sonraki sefer gelirken dirseklerini yanlara doğru açarak göğüs kafesinde yerden sürünerek gel matın önüne ve yavaş yavaş yukarıya doğru kalkarken kuyruk sokumunu içeriye doğru toplayıp bakışlarını ileriye doğru al. Nefes verirken gönder kalçayı bir kez daha geriye. Alırken tekrar kuyruk sokumundan başlat hareketi ve gel yarım planke gelir gibi. Nefes verirken geriye. Bir tur daha.
Ve buradan dirseklerini koy yere doğru. Eğer çok böyle rahatsız eden bir yerse tabii ki ellerinin konumunu değiştir. Dirseklerin çok açıksa bir tık daha kapat arasını. Avuç içlerini iyice sar matı. Şimdi nefes alırken dizlerini sıyır yerden. Dizlerini istediğin kadar bükülü tut. Kalçan yukarıya doğru geldi. Yavaş yavaş omuzlarını, dirseklerini geç. El bileklerine doğru yaklaştır. Tekrar dön geriye. Al burada derin bir nefes. Nefes verirken omuzlar el bileklerine yaklaşsın. Dizler hafifçe yere doğru ağırlaşsın. Alırken git geriye. Verirken gel. Alırken git. Son tur verirken gel. Alırken git. Ve iki dizini aynı anda yere doğru koy. Kalçayı bırak topuklarını, bu defa rahat bir çocuk pozuna doğru yerleş. Elleri arala, mat mesafesi ve tekrar sürünerek göğüs kafesinden yavaş yavaş ileriye doğru gelmeye başlarken dirsek uçlarını kapat gövdene doğru ve buradan bas elleri yukarıya doğru açıl. Nefes verirken yuvarla sırtı, kalçayı gönder topuklara. Alırken önce yanlara doğru aç, sürünmeye başla. Yarı yola geldiğinde neredeyse başın ellerinin arasındayken kapat dirsekleri ve bas elleri yavaşça yukarı. Verirken yuvarla sırtı geriye. Son tur. Sağ elini sağ tarafa getir. Sol elini sağın üzerine doğru al. Kalçanı gönder sol topuğuna doğru. Bedenin sol yanındaki germeyi hisset. Tekrar eller ortaya doğru gelsin. Şimdi sol el sol tarafa, sağ solun yanına ya da üstüne ve kalça gitsin sağ topuğa. Tekrar gel matın ortasına. Dört ayağa doğru yerleş. Buradan hemen bir aşağı bakan köpeğe doğru gel. Rahat nefes al, uzun boşalt. Sağ bacağını yukarı ve geriye doğru gönder. Sağ tarafta üç bacaklı köpek için. Al burada derin bir nefes. Nefes verirken omuzları taşı el bileklerinin üzerine tek bacaklı plank'e doğru gel. Al tekrar yukarıya yüksel. Ver gel. Bir tane daha al git. Ver gel öne. Alıp uzandığında kal. Boşalt burada nefesi. Sağ topuğunu sol kalçana doğru çekerken sağ dizini yukarıya doğru aç. Burada kalabilirsin. Aldın nefesi. Nefes verirken omuzları el bileklerin üzerine doğru bu şekilde taşı ve sağ ayağını getir. Matın solunda yere doğru yerleştir. Ağırlığını sol eline verdiğinde sağ kolu kaldır yerden ve ileriye doğru uzat.
Rahatsan şimdi nefes alırken dön göğüs kafesine tavana doğru. Sağ elini sağ kulağının yanından yere doğru ağırlaştırmaya başla. Göğsünü it yukarıya. Kalçalarını topuklarına doğru yaklaştır çıkmak için. Sağ el gelsin yere, göğüs kafesi yere doğru dönsün. İki dizini aynı anda yere doğru bırak. Tekrar dön çocuk pozuna. Bir nefes alışveriş kal. Ve tekrar aşağı bakan köpek. Sol tarafta üç bacaklı köpek. Derin bir nefes al. Boşaltırken omuzları el bileklerinin üzerine. Alırken yüksel. Verirken gel. Bir tane daha. Bu defa yükseldiğinde kal. Sol topuk sağ kalçaya, sol dizini tavana doğru göster. Sağ dizini hafifçe bükerken sol ayağını matın sağında yere doğru yerleştir. Ağırlığını sağ eline verip sol kolu kulağın yanından ileriye uzat. Rahatsan çevir gövdeyi bir sonraki nefes alışında tavana doğru. Sol el sol taraftan yere doğru ağırlaşsın. Tekrar dön matın ortasına. Aşağı bakan köpek. Derin bir nefes al. Boşaltırken iki dizini aynı anda yere doğru bırak. Kalçayı bırak topuklarına. Tekrar bir çocuk pozu. Gel yavaş yavaş doğrul. Ön kollarını koy omuzlarının altında yere doğru. Çok fazla aralama dirseklerin arasını. Hemen hemen omuzlarının altına gibi yerleşsin. Avuç içlerini bir araya getir. Parmaklarını tak mata doğru. Al burada derin bir nefes. Nefes verirken kaldır kalçayı yukarı ve geriye bir kez daha. Göğüs kafesini üst bacaklarına doğru itmeye başla kolların arasından. Bir nefes alışveriş daha buradayız. Ellerin arasına doğru bak ve minik iki adımla bir parça daha omuzlarını öne doğru taşı. Bakışların ellerinde. Nefes alıp vermeye devam et. Sağ ayağınla matı ortala ve nefes alırken sol bacağı yukarı ve geriye uzat. Boşalt burada nefesi. Ve yavaş yavaş tekrar sol ayak yere. Gücün varsa sağ ayağı yukarı ve geriye uzat ya da dinlenerek devam et. Nefes verirken sağ ayak yere. İki dizi aynı anda yere doğru ağırlaştır. Kalçayı bırak, topuklarını ellerinle uza ileriye. Gel yavaş yavaş doğrul. El parmak uçlarını bedenin arkasında yere doğru getir. Omuzları yuvarla geriye, kürek kemiklerini sıkıştır arkada. Bakışlar yavaş yavaş yukarıya doğru yönlensin. Rahat nefes al göğüs kafesine doğru. Uzun boşalt tavana doğru.
Bir sonraki geliş aldığında bu sefer nefesi verirken bir pipetten üfler gibi tavana doğru üfle ve hafifçe karın kaslarını içine doğru çekmeye başla. Bir sonraki nefes aldığında sıyır kalçaları topuklarından gökyüzüne doğru aç. Nefes verirken hem karın kasları içeri hem kalçalar topuklara doğru yaklaşıyor. Bir tur daha. Arala dizlerin arasını. Yavaş yavaş ellerini bir kez daha açık bacaklarla çocuk pozuna yerleş. İyice uzat ellerini ileriye doğru. Alnı düşür yere ya da bir yana. Nefes alışverişini biraz rahatlat, toparlansın, dinlensin bedenin. Eğer bir süredir bu pratikleri yapıyor ve bir yerlerde arkadaşlarına ya da sosyal medyada benimle olan sürecini paylaşıyorsan beni etiketlemeyi unutma ki pratiğine dahil olabileyim. Görüşmek üzere.